Ve gelişim odaklı bakış açısında dediğim gibi eksiklerin, belirsizlik, risk, bir şeyler bilmemiş olmak seni motive eder. Startupların çok büyük çoğunluğunda araştırmalara göre milyar dolarlık, trilyon dolarlık şirketi kuran kişiler o yaptıkları işte sıfır deneyimle o işe giriyorlar. Ama o işe sıfır deneyimle girmelerindeki başarıya ulaştıran şey öğrenebiliyor olmak, düşünebiliyor olmak ve sürekli öğrenen olmak ve o alanda hiçbir şey bilmediğini kavramak ve o alanda bir şeyler üretecek spesifik altın değerindeki bilgileri elde etmek. Yani startup firmalarına bakarsan, yani girişimci firmalarına baktığın zaman çok çok büyük çoğunluğundaki kişiler yaptığı işle ilgili geçmişte hiçbir şey bilmeyen, geçmişteki yani kurduğu şirketin e, odaklandığı iş koluyla ilgili hiçbir deneyime, hiçbir üniversite okumamış, hiç o alanla hiçbir ticaret yapmamış, o alanda hiçbir şey bilmeyen insanların e, o alanda bir şeyler başardığı, o alanda ürünler geliştirdiği bir dünyadayız şu an. Ve bunu sen de yapabilirsin. Ve bunu e, yapabilmenin tek yolu, tek yolu kendine güvenmek ve öğrenmeyi öğrenmek ve düşünme cesareti göstermektir. Ve proaktif bir şekilde düşünmektir ve hangi alanda sorun görüyorsan o alanla ilgili çok değerli, altın değerindeki spesifik bir derinlikli bilgileri öğrenmek ve bu bilgilerle sorunlara çözüm üretebilen bir insan olmak. Bu bilgilerle bir çözümlere çözümler bulabilmek, bu bilgileri teknolojiye dönüştürebilmek, bu bilgilerle sonuçta bir şeyler çıkarabilmek, bir şeyler var edebilmek olmalı hedefin. Bunu yaparsan yeni dünyada var olabilirsin, yeni dünyada başarılı olabilirsin. Yeni dünyada hayatta kalabilirsin hatta bunu yapabilirsen. Ve bunu yaparsan milyar dolarlıkta da bir şirket üretebilirsin, kurabilirsin. Trilyon dolarlıkta. Çünkü bunu yapan on binlerce örnek var. On binlerce. Bir tane değil, on binlerce. Bunu yapan insanların yaptığı düşünce tarzını öğrenip onların yaptığı eylemleri hayatına koyarsan, onların yaptığı şeyleri, yani onların know-how'ını, yani onların nasıl yaptıklarını öğrenip bunu sen başka bir alanda uyarlarsan, bu mantaliteyle o başka bir alana bunu uyarlarsan o alanda uzun vadede başarılı olmama diye bir ihtimalin yok. O alanda hiçbir şey bilmiyor olman, o alanda senin düşündüğün şeyi bir, bir insanların yapmış olması seni durduramaz. O alanda sana ülkeden bir ton kösteğin olmuş olması, bir ton sıkıntının çıkmış olması senin başarısızlığa itemez. Çünkü sen kendine inanıyorsun ve nasıl yapacağını biliyorsun ve yapmak için ne gerekiyorsa yapıyorsun. Yapmak için ne gerekiyorsa gözünü karartarak yapma cesareti, yapma gayreti gösteriyorsun. O zaman durma ihtimalin, başarısız olma ihtimalin yok. Yok, böyle bir ihtimal yok. Başarısızlıklar sadece sana bir şeyler öğreten adımlardı.